H2Ö kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir kitap tanıtım videosuyla sizlerleyim. Aslında bu kitabın tanıtımını daha önce de yapmıştım. Hatta bazı teknik sıkıntılarından, ses sıkıntılarından dolayı kitabı nasıl tanıttığım, yani ne söylediğim pek fazla anlaşılmamış. Bu nedenle kitabın tanıtımını yeniden yapmam istendi yazar bey tarafından. Ben de yeniden yapmaya karar verdim. Kendisini kırmadım, kıramadım. Şöyle söyleyeyim. Kanalı eskiden takip edenler videoyu zaten biliyordur. Ama yeni takip edenler bilemeyecek. Çünkü kitabın bu tanıtım videosunu yükledikten sonra eski videoyu sileceğim arkadaşlar. Belki eski kötü videoların telafisini de yapabilirim diye düşünüyorum. Şu an pek emin olamadım. Ama neden olmasın diye de düşündüm şu an. Evet, hemen kitabın tanıtımına geçeyim. Şöyle kitabı göstereyim. Zaten video başlığında da girişinde de görmüşsünüzdür kitabı. Şöyle. Zekai Akoğlu'nun yazmış olduğu bir kitap arkadaşlar. Kontra isimli kitapların tanıtımını da yapmıştım daha önceden. 2018 yılının basılmış bir kitap. Dolyon Yayın Evi'nden basılmış. Ben de fuardan almış, hatta imzalamıştım. Şöyle göstereyim. Evet, hemen kitabın arka kısmını okuyarak tanıtımına başlayayım o zaman. Mert, çok sevdiği Pınar'ı nikahtan kaçırdığında müstakbel damattan saklanabilmek için Karşıyaka mezarlığına sığındılar. Tam da istedikleri gibi mezarlıktaki gri karanlık onları sarıp sarmaladı. Ama unuttukları bir şey vardı. Ruhun kapısı aralandığında tüm sırlar da ortaya çıkacaktı. Aşkın en saf haliyle tanışırken korkuyu da çok derinden hissedeceğiniz eşsiz bir roman. Hemen kitabın tanıtımına geçeyim o zaman arkadaşlar. Arkasında okudum şimdi. Kitap arkadaşlar arkasında da bahsettiği gibi Mert ve Pınar isimli karakterlerin başından geçen olayları anlatan bir kitap. Gördüğünüz gibi incecik bir kitap, hemencecik bitti. Bir saat bile sürmez bence, sizin okuyuş hızınıza bağlı tabii ki ne kadar sürede bitirebileceğiniz. Yolda okunabilecek kitaplar, şehir dışına giderken ya da işte okula, dershaneye giderken okuyabileceğiniz incelikte. Ama güzel bir kitap. Yani inceliğine bakmayın. Gerçekten şu incecik kitapta bambaşka bir dünya saklı. Boş geçmiş bir kitap değil. Gerçekten güzel bir kitaptı. Şöyle başlayayım. Dediğim gibi hikaye Mert ve Pınar'ın başından geçen olayları anlatıyor. Bunlar Mert ve Pınar sevgili arkadaşlar ve bir gün kafede buluşuyorlar. Pınar Mert'e şey diyor, yanlış hatırlamıyorsam, benim ailem gelecek, bir süre görüşmeyelim diyor arkadaşlar. Mert de tabi bunu anlayışla karşılıyor. Neyse buna gidiyorlar falan. Aradan 3 gün 5 gün geçiyor ve Mert artık Pınar'dan haber alamadığı için Pınar'ı aramak istiyor arkadaşlar. Aradığında telefonları kapalı, hiçbir şekilde ulaşamıyor kendisine. Mert de çıkıp Pınar'ın evine gidiyor.
Hani gittiler mi, ne oluyor, niye görüşmüyoruz vesaire gibisinden çıkıp Pınar'ın evine gidiyor arkadaşlar. Pınar'ın evine gittiğinde Pınar'ı evinde bulamıyor diyor. Evet, Pınar'ı evinde bulamıyor. Ve o sırada komşusuna rastlıyorlar arkadaşlar. Komşusu da diyor ki Pınar'ın nikahına mı geldin? Onlar çoktan çıktılar. İşte bilmem ne belediyesinde nikah kıyılacak. Şu kadar süre içerisinde git kaçırma nikahı diyor. Ya olaya bakar mısın? Mert de Pınar sevgililer. Pınar Mert'e ailem gelecek bir süre görüşmeyelim diyor. Sonra Mert Pınar'ın evine gidip bir öğreniyor ki Pınar nikah kıyıyor. Yani şimdi Pınar'a ben ne diyeyim? Ben o Pınar'a ne diyeyim? Değil mi? Neyse. Mert tabii alelacele gidiyor işte Pınar'ı nikahına yetişmeye çalışıyor. Yetişiyor. Nikahtan Pınar'ı kaçırıyor. Kaçırıyor. Ondan sonra zaten arkasında da bahsettim. Karşıyaka mezarlığına saklanıyorlar. İşte polisler, arabalar peşlerine düşüyor bunların. Bunlar da Karşıyaka mezarlığına saklanıyorlar. Bu arada arkadaşlar demeyi hemen şimdi aklıma geldi. Unutmadan söyleyeyim. Sin demek mezar demek. Yani mezar ruhun kapısı anlamında kitabın asıl ismi. Neyse dediğim gibi mezarlığa giriyorlar arkadaşlar. Mezarlıkta saklanıyorlar. Allah'ım olaylar ondan sonra başlıyor biliyor musunuz? O olaylar var ya, o olaylar. Allah'ım neler neler oldu. Yani şu incecik kitapta neler neler oldu. Hemen söylüyorum neler oldu. Bunlar mezarlıkta saklanıyorlar. Kapıdan girip saklanıyorlar. Bir süre bekliyorlar. Hani herkesten kurtulduklarını düşünüyorlar. Girdikleri kapıya bakıyorlar. Kapı yok ortada. Girdikleri kapı ortada yok. Başka kapı arıyorlar. Çünkü mezarlığın birden fazla kapısı olur bildiğiniz gibi. Diğer kapıları arıyorlar, bulamıyorlar. Her yer zifiri karanlık. Bunlar da şey yapıyor. İşte ortada cami varmış. Caminin oraya gidip orada sabahlamayı düşünüyorlar. Hani mezarların arasında dolanacaklarına camide olalım diye düşünüyorlar arkadaşlar. Ve oraya doğru gitmeye çalışıyorlar. Onlar gittikçe yol daha çok uzuyor falan. Olaylar o kadar nasıl desem heyecanlı ki ben hepsini gözümün önünde canlandırıyorum bir de. Ve sürekli hani kitap elimdeyken yerimde duramıyorum. Olayları hissettiğim, hani gözümde canlandırdığım için yerimde duramadım. Çok heyecanlıydı, çok aksiyon. Hani, nasıl tarif edebileceğimi bilmiyorum yani. Bir tanesi vardı ki şey böyle bir tane ceset var. Mezardan çıkıyor, çıkıyor mezardan. Ondan sonra ama böyle bir çürümüş. Ya bildiğin ceset yani, çürümüş bir ceset. İşte etler sarkıyor, kemikler görünüyor falan, öyle bir ceset. Ayakta duramıyor. Cesedin etrafını sinekler sarıyor. Sineklerin desteğiyle ceset ayakta durabiliyor falan böyle. Yani gözünüzü bir canlandırsanız da, ben canlandırıyorum da gerçekten çok eğlenceli. Bana eğlenceli geliyor. Bilmiyorum size nasıl düşünüyorsunuz. Onun dışında işte mezardan eller fışkırıyor. Ayaklarını tutup çekmeye çalışıyorlar mezara doğru falan böyle. Değişik şeyler vardı yani, nasıl anlatsam bilmiyorum ama şunu biliyorum ki o kitabın sonu neydi öyle? O nasıl bir sondu? Yani o son öyle Olunca daha bir şey oldum. Aslında bu kitabın devamı gelebilir. Nasıl gelebilir? Şöyle gelebilir. Mesela Sin Ruhun Kapısı kitabında Mert'le Pınar'ın hikayesi anlatıldı. Aynı başlıkta ikinci bir kitapta başkalarının farklı bir hikayeleri anlatılabilir. Farklı farklı hikayeler şeklinde böyle aynı başlıkta seri halinde çıkartabilirsiniz aslında yazar bey. Buradan da size bir fikir ve bir okuyucu isteğini iletmiş olayım. Ya kitabın sonuna hayran kaldım. Sonu neydi öyle? Öyle bir son hiç beklemiyordum. Gerçekten öyle bir sonu hiç beklemiyordum. Çok ters yerden vurdu. Gerçekten hiç beklemediğim bir yerden vurdu ve ben gerçekten, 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 gerçekten neye uğradığımı şaşırdım. Beni bildiğiniz dumura uğrattı, bozguna uğrattı diyebilirim yani. Çok fevkalade şekilde bitti. Burada kitabı tabii övmek için söylemiyorum. Gerçekten çok etkilendiğim için söylüyorum. Dediğim gibi incecik bir kitap. Hemen okuyup bitirebileceğiniz yol kitabı, yol arkadaşınız olabilir sizin. Buradan da okumanızı tavsiye ederim. Şöyle de göstermiş olayım tekrar. Evet, kitap tanıtımı bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.